Ula İlyas.
Hı.
Madem yorgunsun niye başkasının evine gidiyorsun? Arabayı çekeyim sağa, uyu da.
Hurşit. Ben seni yanıma arabayı kullanırken uyuyakalmayayım diye aldım. Uykum geldiğinde seninle uyumak için değil.
Başkasından uyumak istiyorsun yani.
Mümkünse.
Niçin? Seviyor musun o kızı?
Yo.
Sevmediğin insanla niye uyuyorsun?
Bütün herkes sevdikleriyle mi uyuyor Hurşit?
İnsan ise evet. Dostun aray.
Gördük herhalde, okuma yazmamız var. Efendim?
İlyas dostum neredesin?
Yoldayım.
Ne çabuk haberin oldu ya. İyi hadi bekliyorum.
Ne haberi, ne beklemesi ya?
Haberin yok mu?
Yo.
O zaman hangi yoldasın?
Bir arkadaşıma gidiyorum. Bir şey mi oldu?
Nasıl bir arkadaş?
Dostum Yaşar, Allah aşkına bir kere de sen benim sorumu cevapla ya. Mevzu ne?
Özgür diye arkadaşı var ya. Uyumaya ona gidiyor İlyas. Yardıma ihtiyaç varsa ben geleyim.
Hurşit. Belli ki İlyas başka işler peşinde. Senin işin yoksa gel. O seni vuran Hakkı yok mu?
Ee?
Ha, onun deposunu buldum. Bizim kimsesizler Seçkin de içeride diyor.
İlyas o zaman burada taksiden gitsin, ben gelirim.
Gir şu yoluna. Delirtmeyin adamı ya. Tamam dedik işte.
Yok ya, sen bin taksiye git. Hurşit'in alacağı var zaten adamlardan. Sen gelmesen de olur.
Şimdi şu telefonu kapatıyorum. Sen de bu konuyu burada kapatıyorsun. Sonra da bize konum gönderiyorsun.
Gerildin ama neyse. Olmadı gece gidersin.
İster giderim ister gitmem. Kime ne ya? Alo. Alo.
Kimsesiz. Hele konum gönder şu dostum İlyas'a.